Açtırsana tek.
Evet, Maraz'a bir tane teşhis Tek tek tek.
Aç bakayım. Maraz
Tik tak tik tak tik tak. Maraz tek mi atıyor yoksa?
Roş'ta kim çekmek ister?
Ben bir tane çekeyim, bir tane sen çek.
Hadi bak.
Evet, ev sallanıyor arkadaşlar.
Getir şuraya.
Tamam hadi burada.
Arkadaşlar evde evi tutun. Evi tutun.
Maraz. Mouse'u getir şuraya, getir. Nasıl yapayım?
Evet.
Yavaş vur.
Lan masum masum bozma.
Yavaş vur.
Dur.
Bu arada Maraz'ım doğum günü arkadaşlar. Doğum günü kutlayın.
Doğum günün kutlu olsun Maraz.
Oo!
Duvarda elek mi olur, el kızı felek mi olur?
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba. Bugün bildiğiniz gibi yeni yükseltilebilir AKM gel. Ne yapıyorsun oğlum? Yeni yükseltilebilir AKM.
Bugün yeni AKM gelmiş.
Ve sizlerle birlikte O bir dahakine bazuka gelecek.
Yok.
Arkadaşlar bugün yeni bir AKM geldi. Görmüş olduğunuz gibi hemen AK'yi size.
Hani arkadaşlar bu arada her videoda olduğu gibi bu videoda da 13. sezon Royal Pass çekilişimiz var iki kardeşimize. Katılmak için videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Ayrıca de yoruma Instagram adreslerinizi bırakın. Kazanan kardeşim de kendi Instagram adresinden akşam hikayede paylaşılacak. Hepiniz katılın bakalım. Devam.
Göstermek istiyorum efendim, AK'miz burada, hemen bir ondan açıp çıkartıyorsunuz.
Oğlum.
Devam.
Kitle bak.
İstiyor beni.
Ya. Oruç tutmuyor mu?
Tutmuyor.
Şerefsiz köpek.
Oruç tutmuyorum.
O zaman oruç tutanlara saygın olsun.
Oruç tutmuyorum. Oruç tutmuyorum.
Çıt oruç tutanlara saygın olsun lan. Oruç tutanlara saygın olsun. Videoda benim ne çık?
Oh shit nigga, oh my god, oh fucking man.
Aa! <laughs> Bir dakika ben
Oh yeah, come on.
yeni AK bu şekilde, bir dakika şöyle de göstereyim. Hiç hemen söylemeyi de unuttuk. Hemen girdim.
Çok güzel AK ya.
Benim öldürme efekti bu şekilde, yükseltildisi bu şekilde, öldürme mesajı.
Mükemmel AK'ydi.
O önünde klima kumandası var. Klima mı içiyor bu sıcakta?
Nihayesi bu şekilde. Klima mı içiyorum?
Oruç tutanlara saygın yok mu hiç?
Oruçtan saygın yok mu? Hadi onların kliması yoksa.
Yağması da bu şekilde. Bunlar trollüyor. Bunlar trollüyor.
Onların kliması yoksa.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen
Allah size de klima nasip etsin.
Buna da biz para vermedik.
like atmayı ve kanala
Ev içindeymiş hep.
İnşallah klimanız olur.
abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanala abone olun ama inşallah klimanız olur.
Kanal analitiklerinden %23
Analitikte 127 şey olmuş.
izleyenlerin sadece %23'ü abone olmuş.
Hadi gidi Times gibi bir şey.
%77'si abone olmamış. <laughs> Ya manyak. Tamam hadi sıra bende, ben de açacağım bir tane.
Ne yapıyorsun lan çocuğa?
Ya oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Tamam. Biz bir şey yapmadık.
Kesmiyorum.
Gel kendi biraz da.
Aşağı kadar Rayman çiziyor attırmış.
Kendine bak lan, sen iki tane attırdın.
Ben iki tane attırdım. Ben iki Rayman'den.
Gevşekler gibi.
O kaç tane açtın lan?
Onlu açtım.
Onun abla onun var. Geç de ya boşver.
Oo!
Duvarda elek mi olur? El kızı felek mi olur? El kızı dur.
Maraz'a bir yoğunlaştırak gel. Maraz gel. <laughs> Evet, Maraz'a bir tane teklaştırıyoruz arkadaşlar.
Ne?
Evet, Maraz'a bir tane teklaştırdık.
Açtırsana tekli. Aç bakayım.
Tek tek tek.
Maraz baba.
Tik tak tik tak tik tak. Maraz tek mi atıyor yoksa?
Maraz baba.
Nasıl çıkmaz? Çıktı sandım.
Bir daha mı? Hadi bir daha Maraz.
Maraz'a bu sefer dur lan sakin ol.
Maraz dur la.
Dudağınlaştı. Aa, yanlışlaştı. Maraz diye yanlışlaştıysa çıkartır.
Oğlum çok yaklaşıyor ha. 2 oldu ha.
Neden böyle yapıyorsun sevgili köpek? Bu arada Maraz'ın doğum günü arkadaşlar. Doğum günü kutlayın.
Doğum günün kutlu olsun Maraz.
Açtın mı?
Evet bakalım Mehmet Kara Mehmet bir şey getir.
Aa!
Aa.
Ama
Bana hiç açtırmadınız, size bir zaman toplarım biliyorum.
Mehmet aç tu anan avradın gelmedi. Mehmet ben buna bir depik atsam çıkar.
hiçbir şey çıkmadı. Bir dakika. O zaman ver bana bir.
Böyle mi?
Yok yok ver bana bir.
Ben atacağım, ben atacağım depik atacağım.
Hayır hayır, ben çok aklıma çok güzel
Ayağım mı?
Sana onluya tekme attıracaktım.
bir şey geldi ya.
Niye tekli attın?
Onları roşta çektirecektim sana ya valla.
Vallahi mı lan? Allah'ın seversen gel.
Bu uçtayı ben çekeyim mi?
Roşta kim çekmek ister?
Ben bir tane çekeyim, bir tane de sen çek.
Çek çek.
Hadi bak.
Evet ev sallanıyor arkadaşlar.
Getir şuraya.
Tamam hadi buradan.
Arkadaşlar evde evi tutun. Evi tut.
Mırazar. Mouse'u getir şuraya getir. Nasıl yapayım?
Evet.
Yavaş vur.
Lan masum
<laughs> Yavaş vur.
Rovaşta.
masum bozma.
Dur öyle olmuyor. Rovaşta.
Ev sallandı. Gerek yok.
Öyle değil.
Komşular rahatsız oldu. Bastım gitti. Geldi mi?
Hadi çık da.
Oy! Gelmiyor ya.
Hı. Şu gelsin lan bari en azından. Oğlum zor yapmışlar lan bunu.
Bayağı zor yapmışlar.
Ben feleğin şu çarkına
Bu çarkı bayağı zor.
Yani biz çıkarttık, oyun kanalımızda var da.
çoban sokarım.
Tugay ve Deniz de çıkartmış da çok zor çok zor çıkarttılar. Onu da izleyebilirsiniz.
Aa kaç geldi lan? Yok gelmemiş. Şey diyeceğim.
Oğlum bu nasıl bir iş?
Şu abi şaka bir yana mı? Şu maraz. <laughs> Geldi mi?
Oh, alo Tugay Bey, acil telefon var. Arkadaşımızı sikiyorlarmış, gitmemiz gerek.
Aa geliyorum hemen, ne demek?
Gerçekten gitti lan, manyaklara bak. Hı?
Niye senin bir arkadaşına bunu yapsalar sen gitmez misin?
Hiçbir şey çık. Evet arkadaşlar, tek kaldığımıza göre yavaş yavaş devam edebiliriz. Kalmamışız. Bu hala burada bu manyak. Oğlum a hiçbir şey çıkmıyor.
Ben çıkartayım da gideyim, ver ver.
Abi bir tane vur. Vur da git.
Çıkarttım.
UC'miz kalmadı. Boya çıktı. Hissettim aslında bir tane onlu vursam çıkacak gibi ha. Bir tane onlu vursam en azından şu çanta, kask falan bunlar çıksa yine çok güzel olur.
Boya parça zaten bu. Aa! Güzel. Güzel şey çıktı. Çekil çukul bir şey çıktı ama. Aa, bir tane de bundan verdi set olarak. Ama başka da bir şey vermedi. Bu kötü oldu. Çok kötü oldu. Bunda ne var? 5 tane boya var. Bizim bir kötü şansımızı atmamız lazım. Bir dakika. Bekliyorsunuz mu? Bir tane premium, bir tane de klasik sandık vurduktan sonra uçalım, gidelim. Orada kesin çıkaracağız. Kesin çıkarmazsak gelin yanıma. Ve buraya kadar izleyen kardeşlerim bir like bırakmayı unutmayın kesinlikle. Şimdiden teşekkürler, sağ olun. Güzel bir like gelirse, aa, gelmedi. Like değil, şey gelmedi. Güzel bir döndü ama altınlı mı altınlı gelmedi. Bu da çok kötü oldu. Tamam, sakinim. Sakinim ve hazırım.
Aleyna ya balo.
Ya sen gitmedin mi?
Geliyorum. Ne bağırıyorsun?
200 de normalde otomatik olarak veriyor ama UC'miz yok şimdilik. Bu arada en uygun, en güvenilir UC'lerinizi epin.com.tr sitesinden alabilirsiniz. Açıklama kısmından gidip benim linkimden alışveriş yapabilirsiniz.
Sana bir taktik vermek isterim.
He. He. Tabi.
Bundan çıkıyorsun.
Tabi.
Şuradan buraya gidiyorsun.
Ne alaka?
Buraya gidiyorsun bayrağa.
Ne alaka?
Şuradan buna. Buraya gidiyorsun.
Tamam. Ban yedirecek bir şey yazmadı.
Keleş bir uç yazıyorsun.
O yazma.
Uç yazmıyor.
O yazma.
Bunu Ç gibi gör.
Tamam, open. Tamam, he.
Buradan sövüyorsun.
He.
Oyun korktu.
Ban yersem ağzına sıçarım.
Oyun korktu, evet. Şimdi buradan.
Tamam.
Buna giriyorsun.
Tamam.
İlk önce bir tekli, ardından bir onlu vuruyorsun.
Tamam. Çık geliyor daha. Oç yazsan gelecekmiş demek ki Deniz'den.
Vallahi mı? Bundan da bir tane onlu vuruyorsun, bekliyorsun. Oh!
Oo!
Ben dedim.
<laughs> Yaz. Ha siktir lan, çıkarttı. Şaka yapıyorum.
Tek attık ya.
Vallahi şaka yapıyorum.
Tek attık ya.
<laughs> Sabahtan beri kafa attık. Rovaşita attık, her şey yaptık, çıkmadı. Çocuk bir keleş ver, oç yazdı, çıktı. Bu nasıl bir şey lan?
Bir dakika.
Karton asker setini çıkarttık. Vallahi arkadaşlar sonunda çıkarttık. Oy, benim kaskla ne güzel gitti lan, kaskla tavayla Deniz. Çantaya bak, kaska tavaya bak.
Ananı arvadını.
Kas ver bakayım.
Manyak.
Bu neymiş lan? Bu neymiş? Bir dakika. Bundan da kötü şansımızı atak. Ha. Lan kit mit diye var burada. Bu ne işe yarıyor? Kask verdi.
Hı.
Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Azıcık biraz daha azıcık Lucky Spin atacağım. AKM'yi alırsam çok güzel olur. Alamazsam. Hop dur lan, orada dursan keşke. Orada niye durmadın ki? Deniz.
Evet.
Kafa at.
Teşekkürler.
Tırnağın girdi aldım bana.
Teşekkürler. Allah kafanın belasını verecek. Hiçbir şey çıkmadı ya. Lan DPI'ni düşürdün. Tamam.
Gökhan'ın daha bitmiş ya.
Geliyor. Patlattım bir tane. Onlu. Onlu patlattım. Boyadan başka bir şey vermiyor. Oğlum AKM'yi ver lan. Vallahi AKM'yi versen çok güzel olur. Gelmedi. Yok. Yok.
Çıktı mı?
Oo, kask çıktı.
Helal lan.
O kask çıktı. Güzel. Stegosaurus başlığı çıktı. Ama benim kaskım zaten güzeldi. Ben bunu niye bu kadar çok sevindim onu da bilmiyorum. Bir tane daha onlu vuramıyoruz. Hemen hızlı hızlı geç yapacağım. O AK geldi sandım. Açtım bakayım. Bir tane daha. Ne geldi? Hop, dur dur orada. Durmadı. Hızlı hızlı vuruyorum. Son onlular bunlar. Hızlı hızlı UC bitene kadar vuruyorum. Vurdum bir tane daha. Vurdum bir tane daha. Vurdum bir tane daha. Ve hiçbir şey gelmedi ayrıyeten. AK'yi çıkaramadık ama şöyle bir tane de klasiğimiz varmış. Bunu da açayım. Tut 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 tut. Açtım bunu da. Geç dedim. Bizim şansımızın içine tüküreyim. Sadece karton kostümünü çıkarttık. Bir de kaskını.
Helal lan. Onu da ben çıkardım yani.
Bir de bunu çıkarttık da benim kaskım daha güzel.
Hı. Evet arkadaşlar.
Benim kaskım daha güzel. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.